Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kaptan tutmasa Rise of Champion New Hero yeni bir videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Beni destekleyen, yorum yapan, yapmayan, desteklemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bazı kişiler parantez içinde onlar bazı kişilerden birer kat daha fazla değer veriyor sağ olsunlar var olsunlar değer vermeyenlerin de canları sağ olsun Evet yorumları okudum Arjantin Brezilya maçı gelmiş çeker misin demiş çekeriz çekeceğiz şimdi bir de bir sonraki video King hake abi hake abinin takımıyla Almanya yapacağız yine oyuncuları değiştirdim arkadaşlar yine sürpriz olacak Hüge'yi çok koyun demiştiniz. Hüge'yi koyduk yani. Hakkı abi takımına Hüge'yi koyduk. Neyse çok konuştuk. Hadi hemen icraata. Ha, böyle. Of siyah. Güzel ya. Sarılar. Tamam. Evet. Daha iyi Diyaz mı? Yoksa Killer Carlos mu? Hadi bakayım. Başlasın. Başlasın. Adamsınız, seviyorsunuz. İki gündür böyle yoğundum arkadaşlar maalesef video gelemedi. Pascal, of, Carlos Kun. Bu arada şey iki yıldı ha. öyle. Of, of, of. Oho, omza kafa attık. biz attık biz. Ya dur bir ele topu alalım ya. Bak vay. Güzel çalım attı ha. O nasıl bir çalımdı? <laughs> yapma ya. Yapma ya. Brezilya. <laughs> Gerçekten güçlü arkadaşlar. <laughs> of oho. Oh. Fena fena. <laughs> Hadi bakalım. master. Ah be, biraz daha dibine gireyim dedim ya. Gerçekten güçlü bir rakip. <laughs>

Of of çok iyi omuz attı ya. Carlos'tan geri geliyor. Ya arkadaş, bütün herkes birikmiş orada ya. Sekaiichi Dünyanın bir numarası daha iyi de yazın diyor Diyerek vuruyor şutunu Vaaay Kenji ya Bu adam da çok iyi kaleci ya Rakip zorlu arkadaşlar dünyanın bir numaralısı daha iyi yazın ben diyerek Akrolo işte ya wow. tuttu rakip güçlü <laughs> almıştım o topu ya <laughs> Direkt vuralım geliyor. <laughs> Oho! Efsane goldü arkadaşlar. Korktu bu ha nasıl geliyor ya Efsane goldü. Baksana ya. Oo nasıl geliyor? Çaktırmadan köşeden. Ağlara yırtamadık. Pes etmeyin diyor. ohooo Mendes Mendes kum güzel omuz attı vayy Carlos'un geç <gülüyor> <gülüyor> toparlayana kadar toparlayana kadar valla zavzala görettik ha Ah be, Twin Shoot vardı var. Vay be. Harika kurtuluş. Pascal'la birlikte vursam iyi olur ha. Lan Pasca. Ah be. Dedim Diaz'la birlikte. Ah be bunu çalmayamadım. Vay arkadaş. Rezilere bastırıyor. Yapma. Yapma. Hadi. Güzel.

Hop! Oo, oo Abi fena kayıyor ya! Oh! Son anda! Geliyor! Vurdum ya sonunda! Sonunda, sonunda vurdum arkadaşlar. Of. Ya basıyorum basıyorum almıyor arkadaş ya. Alman. Haneş Yapma be. Ne güzel vuracaktım ya.

Oho. Şeyi omuzdan kurtulduk ama. Lan. Ah be ah be. Zorlu olduğu için arkadaşlar mecbur yani yapacak bir şey yok. Zorlu oynuyor sonuçta. <laughs> oho uçuldu valla Brezilya'yı hafif almamak lazım <laughs> Of Çok kötü omuz yedik Aynısını geri iade ettik Ohoho Ben de mi kaçsam ne yapsam ya Vay. Oo. Oh. Diyazın kayışını gördün mü arkadaşlar? Pascal. Bah be, çalam atamadık ya. Diyaz koş sana. Hadi Diaz. Bastır Diaz. Bastır Diaz. Ya arkadaş adam hızını alamadı ya. Böyle bir şey yok. Pascal'ın şutu ne var acaba? Oha. Yeter. Adam tuttu ya. Rahat bir şekilde Ha Dur topu yere indirelim bir ya. Bak ya. Çalım atamadık ya. Oh, Bu aeroporta var ya bitiriyor bizi. Oo, oh, güzel biz açalım. Yapma, yapma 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 ya. Oha. Aa, Diaz'ın özel kayışı varmış. Çalım atamıyoruz ya. Baksana şuna. Abi böyle bir şey yok ha. Bu nasıl bir kayıştı ya. Arkadaş. Bu sefer de kaymıyor görüyor musun? Tam çakalınlar ha. Hadi bakayım. Aha dışarı çıktı ya. Ya ne şanssız bugün ya arkadaşlar. Vallahi billah. Bir de böyle çekelim. Ha. Aynı şutla diğeri. O. Diğerini o kadar vurduk. Gizli şutla lan gol yemedi. Normal şutla vurduk. İkinci kademeyle gol dedi ya. Böyle bir şey yok. İlginçmiş. Ama kaleci güçlü yalnız. Kaleci güçlü arkadaşlar. Ya yani kaleci güçlü diyebilirim. Vursun bizim kalecinin şeysi var mı? Bir vursun bakalım ya. Galtoni. Acaba var mı? Oho fena. Dur bakalım vursunlar. <laughs> Dur bakalım bekle. Vur. Bakalım ne olacak. <laughs> Top aldı ya. Yok. Bizim yok arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsunuz lan o kadar geliyorsunuz? Ya burada ne işin var ya? Gözünü seviyorum ha Oho. Abi baksana ya. <laughs> Bakalım, geziye vurmadık yine. Fena. Fena. Ah be. Kontrol da, ha. İlginç. Hoho. -ho. Ya vursaydım ya. Keşke pas kaldı da vursaydım ya. Kontrol şutu gördüm. Neyse güzel kardeşim. Evet. Bir kaptan tısbasa Rise to Champion New Year'ın sonuna gelmiş bu maktayı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.